Sevgili seyirciler, bu Çin'le Rusya'nın yakınlaşması özellikle olimpiyatlar vesilesiyle oldu. Putin'in Çin'e ziyareti sırasında her iki devlet başkanı özellikle NATO'nun bu kapsamını genişletmesi, Ukrayna'yı önemli ülkeler alması konusunda konuştular. Ortak hareket etme kararı aldılar. Ve bir yandan da Çin Devlet Başkanı zaten yaptığı sürekli görüşü olimpiyatlar sırasında da Ukrayna'nın işgal edilmemesi istediği iddiasını gündeme getirmişlerdi. Ama hala o kapalı kapılar ardında ne konuşulduğu çok net değil aslında. İsterseniz birazcık bu meseleyi, bu yakınlaşma nereden kaynaklanıyor onu anlamak için de İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nden Kadir Temiz'i yayına bağlayalım. Ve e, Sayın Temiz, şunu merak ediyorum. Çin Rusya ile yakınlaşarak sizce ne yapmaya çalışıyor? Yani bir denge mi oluşturmaya çalışıyor? Yani Amerika NATO devletleri karşısında acaba bir denge oluşur mu bu sayede?
Ee, Soğuk Savaş'tan bu yana aslında ilk defa Rusya ve Batı ülkeleri arasında çok ciddi bir e, kamplaşma yaşanıyor. E, aslında bu olaylar e, yeni başlamadı. E, bir e, yaklaşık Ukrayna iki bin on dört yılında biliyorsunuz Donbas'taki olaylar sonucunda işgal altında hala e, Kırım'ın işgali e, ve arkasından bugün Ukrayna'nın tamamına yönelik Rus tehdidi olayları artık Batı ve Doğu arasında yeni bir kamplaşma, yeni bir soğuk savaş mı başlıyor noktasına getirdi. Tabii burada bence olayı ilginç kılan şey Rusya'nın neden böyle bir kamplaşmayı ateşlediği, neden bunu daha ileri bir seviyeye taşımak istediği sorusu. Burada da nedenlere bakmamız gerekiyor ve nedenlerden en önemlisi aslında Amerikan karşıtlığı. Amerika'nın yaklaşık Soğuk Savaş'tan bu yana tek kutuplu bir dünya düzeninde tek taraflı davranışlarda bulunması, NATO'nun genişlemesi gibi konular aslında Rusya'yı gittikçe daha fazla agresif politikalara doğru yöneltti. Burada diğer ilginç bir nokta ise tabii ki Çin. Sizin de dediğiniz gibi Çin artık ilginç bir şekilde iki bin onlu yıllardan sonra Batı ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri karşısında farklı bir agresif, daha saldırgan ve daha iddialı politikalar uygulamaya başladı. İşte tam da bu noktada Rusya ve Çin'in dış politikası ya da Amerika'ya yönelik hamleleri de ortaklaşmaya ve ortak paydalar bulmaya başladı. Nitekim bu Ukrayna ile ilgili başlayan geniş diplomatik hamlelerden bir tanesi geçtiğimiz hafta Putin ve Xi arasındaki görüşmelerdi. Putin ve Xi arasındaki görüşme e, Kimilerine göre bir soğuk savaşın başlangıcı, kimilerine göre ise de normal rutin bir olay sonrası karşılıklı görüş alışverişi olarak okunsa da aslında bu bence ciddi bir gelişmeydi. Çünkü Xi Jinping ve Putin arasında bu otuzu üzerindeki görüşmelerden bir tanesiydi. Yani ilişkiler çok yakın son zamanlarda ve ortak bir nokta var artık. NATO'nun genişlemesi. NATO geçtiğimiz aylarda yayınladığı bir raporda artık Çin'i de bir meydan okuyucu, Çin'i de uluslararası sisteme karşı tehdit olan ülkelerden bir tanesi olarak tanımladı. Bu durumda Rusya ve Çin'i aslında bir araya getirdi. Peki bu Rusya ve Çin'in bir araya gelmesi bir ittifak sinyali mi? Aynı Soğuk Savaş'ta olduğu gibi dünya iki kampa mı ayrılıyor? Bence hayır. Bu henüz daha başlangıcı diyebiliriz. Çünkü Rusya ve Çin arasında da ciddi problemler var. Bunları da dile getirmeden konuyu anlamak mümkün değil. Özellikle Orta Asya'da Çin'in kuşak ve yol girişimiyle beraber nüfuzunun ve etki alanının artması aslında Rusya'yı rahatsız eden bir gelişme. Hakeza Rusya'nın enerji ihracatına baktığımızda Çin gittikçe daha fazla bir yer kaplamaya başladı ve böylece Çin'in Rusya'ya enerji konusunda bağımlılığı da artmaya başladı. Ee, yine Güney Çin Denizi gibi örneklerde aslında Rusya e, Çin'in yanında değil, e, oldukça nötr davranmaya çalışıyor. E, ve Rusya'nın son yıllarda Suriye başta olmak üzere Ukrayna ve Kırım gibi bölgeleri işgal etmesinde de Çin aslında çok agresif bir tepkide bulunmadı ya da Rusya'yı tamamen arkasında olduğunu ve onu destekleyici şeyler de söylemedi. E, nötr kalmaya çalıştı ama tabii ki e, diplomatik hamlelerde Rusya'nın yanında olmaya çalıştı. E, bunu özellikle Suriye'de gördük. Şimdi Ukrayna'da olan şey bence bu e, geçici ve şartlara bağlı olan Rus-Çin birlikteliğinin e, yeni bir seviyeye gelmesi. Bu seviyenin nereye gideceğini ise bence Amerika Birleşik Devletleri ve Batı dünyası belirleyecek. Çünkü Rusya ve Çin'i bir araya getiren ortak tehditler veya ortak çıkar alanları oluşturan şu anda Batı dünyası ve Amerika Birleşik Devletleri. İleride Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl politikalar uygulayacağını göreceğiz. Ancak şu andaki politikaları çok açık bir şekilde Rusya ve Çin ittifakının önünü açıyor. Amerika Birleşik Devletleri'de özellikle Biden'ın son yıllar, son dönemlerde açıklamalarına bakıldığında Rusya'yı aslında Çin'den izole etmeye çalıştığı, Çin ve Rusya dosyalarını ayrı ayrı ele almaya çalıştığını görüyoruz. Bu mümkün tabii ki. Rusya ile yapılan pazarlıklar, Çin'le yapılan pazarlıklar muhtemelen Biden'ın yeni dış politikasını belirleyecek. Ben bu, bu dış politikada Çin'in mi yoksa Rusya'nın mı daha önemli olduğu sorusuna Çin'in daha önemli olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü e, total ulusal çıkarlara ya da ulusal güç unsurlarına baktığımızda Çin Rusya'dan çok daha güçlü. E, işte gayri safi milli hasılaları karşılaştırıldığında Çin'in Rusya'dan daha güçlü ve aktif bir ülke olduğu görülüyor.
Sayın Temiz, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, kuşkusuz e, Rusya'nın Ukrayna meselesinde bu haftanın en çok konuşulan konusu bir masa hikayesiydi. Beyaz bir masa, masanın bir ucunda Putin oturuyordu. Öbür ucunda, öbür ucunda derken bayağı öbür ucunda yani. Git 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 bitmeyen bir masanın ucunda da Macron vardı. Pek çok kepse de konu oldu. Herkes dalgasını geçti. Tabii sonradan Rusya açıklama yaptı. Dedi ki Macron Putin'le görüşmek için üç kez P C R testi olması gerekiyormuş görüşeceklerin. Macron bunu kabul etmemiş. Sen misin kabul etmeyen? Koymuşlar masayı, uzatmışlar da uzatmışlar ve de böyle bir görüntü ortaya çıktı. Sevgili seyirciler, isterseniz beş N bir K'ya bu yeni formatında kısa bir ara verelim, reklam arası, ardından kaldığımız yerden devam edelim.